Ablası biz geldik.
Aman aman aman, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Tuğçe aradım Firuze abla.
Aa, aradı, öğleden sonra gelecekmiş.
Peki Kerem?
O da aradı, o da gelecekmiş.
O niye geliyor?
Tuğçe niye geliyorsa ondan. Tabii ki babamla ve annemle bayramlaşmaya.
Aa, ama başlamayın çocuklar yine. Yani kardeşler hiç bunun için birbirini kırar mı? Bak ne güzel ikinizin de arkadaşı gelecek, sevinin.
Hayır efendim, sevinemem. Kerem Bey'in bu kadar ailemizin içinde olması hoşuma gitmiyor.
O zaman Tuğçe niye hep bizde?
Sen karışma Çilek.
O karışmazsa ben karışırım.
Aa!
İnsan bayram üzeri kardeşini böyle üzer mi?
O ne anlar ki bayramdan?
Sadık Bey, benim işim bitti, ben gidebilir miyim?
Aa, tabii gidebilirsin. Ben evdeyim nasıl olsa, çocuklarla ilgilenirim.
Sağ olun. Ah, yarın bayramlaşmaya geliriz.
Heh. Aa, mutlaka bekliyoruz.
Peki. Baktım baktım. Oo Tuğçe Hanım hoş geldiniz.
Merhaba Firuze abla.
Hadi bakalım bayramlaşalım. Öpelim mi?
Ee, iyi bayramlar Firuze abla.
İyi bayramlar.
Merhaba Sadık amca, Cem evde mi?
Merhaba canım, evde gel otur bakalım. Sesleneyim ona bakayım. Cem! Yavrum, Tuğçe geldi.
Geliyorum.
Aha, bu gelen de Kerem herhalde ha?
Siz kalkmayın, ben bakarım.
Tamam canım.
Otur, ben bakarım. Sen bizim evimizde mi yaşıyorsun? Kapımıza bakıyorsun.
Çilek, ne biçim konuşuyorsun sen? Bir daha Tuğçe ile böyle konuştuğunu görürsem
Ne yaparsın?
şunu döverim.
Cem çok ayıp yavrum.
Ne oluyor Ceren? Niye böyle yapıyor bu?
Yok bir şey. Biz odama gidelim.
Bir dakika Ceren. İyi bayramlar Sadık amca.
Ah canım, iyi bayramlar.
Yarın ailemle tatile gidiyoruz. Sizi şimdiden ziyaret edeyim dedim.
Ah canım, çok teşekkür ederim zarif çocuk. Çok teşekkür ederim.
Biz odamdayız baba.
Tamam.
Ben de gelebilir miyim? Ben de gelebilir miyim? E, bayramda biz de yokuz Sadık amca. İyi bayramlar.
Öyle mi? Ah canım, çok teşekkür ederim. İyi bayramlar. Ha ben şimdi anlıyorum Cem'le Ceren'in niye böyle yaptığını. Siz tatile gidiyorsunuz ya, sizi göremeyecek de onun için çok sinirliler ve birbirleriyle didişiyorlar. <laughs> Aa şey kafede birazdan o da gelir, merak etme, onunla da bayramlaşırsın.
Betüş yok mu?
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.